Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu akşamki korku videosuna hazır mısınız? Hazır değil misiniz? O zaman sizi bir hoplatalım. Şimdi hazırsın değil mi? Güzel. Çaylarınızı kahvelerinizi aldınız mı? Eğer aldıysanız arkanıza yaslanın ve başlıyoruz. Şimdi oyunun menüsündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi ekran bu şekilde kırmızı olduğunda mikrofonumun sesinden alıyor şu an bu sesi. Çığlık attı sayacak oyun bizi ve bizi baştan başlayacak. Yani çığlık attığımız zaman ölüyoruz, baştan başlıyoruz. O yüzden ben oyun içerisinde sizinle bir şekilde konuşacağım. Çok fazla ses yapmadan. Eğer ses çok az geliyorsa montajda bunu biraz daha yükseltebilirim. O zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi ben deneme amaçlı bir ölebilir miyim acaba? Evet, başladık. Öl. Evet, bu şekilde saçma bir ölüm <laughs> animasyonu varmış. Tekrardan başlıyorum o zaman. Bu sefer normal bir şekilde başlıyorum. Hadi bakalım. Evet, şimdi başladık. Seste bir sıkıntı yok değil mi? Umarım sesim geliyordur size. Bu arada benim öksürmem falan da yasak. Fare hassasiyetini arttırabiliyor muyuz acaba? Çok yavaş dönüyor gibi ama. Bir de neden böyle tam ekran değil onu da ben bilmiyorum. Umarım ses size geliyordur.
Yazık kafana.
Ufak bir ses patlaması oldu herhalde. Onu çığlık attım sandı. O zaman hiç mi konuşmayacağım ben yani? O zaman olabildiğince az konuşacağım. Umarım oyunun sonunda böyle bir durum olmaz. O zaman şu şekilde konuşayım, olur mu? Sesim geliyor mu? Tamam, kayıttan baktım geliyormuş ama birazcık kötü geliyor. O yüzden bir tık daha sesli konuşacağım. Mikrofonu da yanlışlıkla vurmamam gerekiyor. Umarım sesim geliyordur. Yani umarım geliyor. Biraz daha şöyle konuşayım bari. Umarım ses patlaması falan olmaz. Şşş. Yalnız bu oyun neden tam ekran değil onu da bilmiyorum gerçekten. Neden böyle yapmışlar hiçbir fikrim yok. Bu arada eğer öksürük çekip olursam çünkü birazcık çok iyi değilim. Mikrofonu kapatacağım, o şekilde yapacağım. O kısmı da keserim yani. Öksürdüğüm kısım olursa artık. Şşş. Yalnız oyun, oğlum ben şimdiden bile gerilmeye başladım he. Bu arada bazı yerlerde çok fazla aksiyon olmayan yerlerde keserim muhtemelen videoyu çok uzatmamak için. Az kalsın yine bağırdım sanılacaktı. Yapacak bir şey yok, böyle idare edeceğiz. Öksürmek, hapşırmak falan hepsi yasak şu an bize. Jumpscare'ler daha çok oyunun sonunda karşımıza çıkıyor. Bu arada ben bir iki tane videosunu izlemiştim. Genelde oyunun sonunda daha çok karşımıza çıkıyor. O yüzden oyunun sonunda özellikle ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Yalnız ben şimdiden bile gerilmeye başladım. Birazdan hava kararacak oyunda. İşte o zaman başlayacak korku dolu şeyler. Şu an önümde göremiyorum. Evet, hava karardı. Elimize fener verdi şimdi. İlerleyelim bu şekilde yani. Bu siren sesinin amacı ne ben de bilmiyorum ama.
Şu an bayağı gerildim gerçekten. Umarım sesim geliyordur size. Eğer gelmiyorsa gerçekten çok kötü olacak. Video boşa gitmiş olacak yani. Şu ağaçların içinden falan geçebiliyor muyuz? Onu da bir bakalım. Bak tamam. Neden bunu test ettim ben de bilmiyorum da. Bir şey mi gördüm? Ha yok. Orada bir ışık parlıyor gibi ama kendimi iyi tutmam gerekiyor. Yoksa sıkıntı. O şey makinesi mi o? Neydi o ismi? Otomat mı? Evet onlardan. Yalnız oyunun atmosferi gerçekten insanın germeye yetiyor. Şu an 4 dakikayı geçtik. Yavaş yavaş jumpscare'ler falan gelmeye başlayacaktır. Bu arada siz de benimle beraber izleyin. Hemen korkup kaçmayın yani. Kargalar uçuşuyor. Oğlum yanlışlıkla umarım beni çığlık attı sanmaz bu oyun. Gerçi şu an erken erişim aşamasında yine geliştirilir ama geyikten değil geyiğin sesinden ufaktan bir ürktüm. Oğlum bu kadar gerici olacağını ben harbiden düşünmemiştim. Şu an içim titriyor gerçekten. Hala yürüyoruz. Her an bir jumpscare'le falan karşılaşabiliriz. Sürenin 6 dakikası, 5 ile 6 dakikası gitti çünkü. Acaba... Tamam tamam, sıkıntı yok. Bu ormanın acaba sonu falan var mı ya? Evet, sonu falan var mı acaba, bittiği kısım falan? Merak ettim onu ama bizim aslında merak etmemiz gereken şey bu değil. Zaman azaldıkça neyle karşılaşacağımız. Tamam tamam, sakin sakin. Böyle birkaç tane paranormal şey olduğu zaman orada jumpscare çıkma ihtimali yüksek oluyor. O yüzden kendimi o sırada tutuyorum. Aslında çok fazla konuşmasam daha iyi olur benim için ama umarım sesim size geliyordur ya. Çok sessiz konuşuyorum ben ama yani ses gelmiyorsa kusura bakmayın gerçekten. Şu an titriyorum ben. Harbiden titriyorum. Sakın. Oğlum çok gerici bir atmosferi var. Bak yine az kalsın ölüyordum ya. Atmosfere bayıldım gerçekten. Devam ediyoruz. Bir şeyler olacak gibi şu an terlemeye başladım. Ciddi ciddi. Koşma falan yok değil mi? Zaten olmasına da gerek yok. Böyle daha gerici olur hem. Ne böyle? Şunun içine falan baksak mı acaba? Gerçi bu tarz yapıların içinde de jumpscare çıkma ihtimali oluyor. O yüzden ben bakmayacağım. Çıkacaksa ormanda çıksın yani. İlerliyoruz bakalım. Şşş, sıkı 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 sıkı. 8 dakika geçti. Hala hayattayız ama jumpscare çıkma ihtimali şu an gerçekten çok yüksek. Jumpscare çıkıyor çünkü ara sıra. Tamam tamam. Oyunu bitirdikten sonra ekran kaydına bakacağım sesimi aldım diye. Sesimi aldım diye.
Tamam. Atmosfer gerçekten çok iyi ya. Yani şimdi bir tık daha yüksek sesle konuşayım diyorum ama yanlışlıkla beni çığlık attı sanmasın diye. Ha, kurtulduk bundan da. Zorlaşmaya başladı harbiden. Oyunda kasıyor. 11 FPS ne ya? Dur. Benim kalite düşüktü evet. Neden böyle? FPS'im neden bu kadar düşük? Umarım kayıtta bir sıkıntı olmuyordur. FPS neden düşük? Görüntü kalitesi de düşük de. Şşş. Sakın. Tamam tamam. Tamam. Ses çıkarmadığım sürece sıkıntı yok. Korksam bile içimde saklayabilirim onu ses çıkarmadan. Bir de şu an bu videoyu gece akşam 9-10 gibi falan çekiyorum. Gece uyuyabilecek miyim onu da bilemem artık yani. Gerçi sonrasında bir şey olur da. Daha videonun tamam. Örümcek geldiği zaman jumpscare gelebiliyor. O yüzden kendimi tuttum orada. Şu an bile gelebilir yani. Her an gelebilir. Şu an gelebilir. Şu an gelebilir. Kendini tut Murat. Umarım sesim size geliyordur. Git buradan. Şerefsiz. Oğlum ben neden bu kadar düşük FPS alıyorum ya? FPS düşük olunca daha korkunç oluyor. Hayatımda bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum ben gerçekten. Arka taraftan geldi, o tamam, sıkıntı yok. Sakın. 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 Ne oluyor lan?
Tamam tamam. Şu an harbi çok gerildim. Gerildim. Mikrofonu şimdi kendime doğru tutacağım ama mikrofona dokunduğum zaman da sesli çığlık sanar diye onu yapmayacağım şimdilik. Bebek ağlama sesi geliyor. Bilmiyorum böyle. Yani taşmış, ben bir şey sandım. Hala düşük FPS atıyoruz. Ben bayağı terledim bu arada şu an. Sakın. Ha, tamam, sıkıntı yok. Yalnız masayı ufaktan bir salladım gibi oldu. Umarım o sallamayı çığlık zannetmez oyun. Mikrofon şeyini gerçi yine düşük ayarladık da devam ediyoruz bakalım. Hala benimlesiniz değil mi? Korkup kaçmak yok öyle. Sonuna kadar izleyeceksiniz. Benle birlikte korkacaksınız. Bu arada oyun oynamak isteyenler için Steam'de var. İsterseniz orada indirebilirsiniz. Yalnız bu FPS harbiden canımı sıktı. O yüzden umarım kayıtta bir problem olmaz. Tamam tamam. Tamam, ses çıkarmadığım sürece sıkıntı yok. Korksak bile bunu içimizde saklayabiliriz. Aslında bu oyunu sesli konuşurken oynamak daha mantıklı. Çünkü sesli konuşurken bağırma ihtimaliniz daha yüksek oluyor ama mikrofon şeyini de çok fazla düşürmek istemiyorum. Çığlık attığım zaman onu çığlık saymaz diye. London Bridge is falling down, falling down. Bu şarkıyı oyun portalı izleyenler biliyordur. Yürü git. Hadi 2 dakika son. Gerçi süre bittiği zaman da ekstradan bir zaman geçiyor. O zaman içerisinde de çığlık atmamamız gerekiyor. Umarım problem olmaz o zaman. Jumpscare geliyor mu? Yani tamam. Geriye doğru bir yürüyeceğim. Şşş. Yavaş olun. Sakın. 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 Ne oluyor lan? Önümü göremiyorum. Heh. Tamam, güzel. Yapacağız bunu. Başaracağız hadi. Yapabiliriz hadi. Yapabiliriz. Başaracağım bunu. Başaracağım. Ben bunu yapacağım.
Tamam. Korksak da bağırmadığım sürece problem yok. Ne var lan? Az kalsın ölüyordum. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ben şu an bayağı bir titriyorum. Hareket edemeyeceğim yerimde. Hareket edemiyorum yerimden neredeyse. Jumpscare gelecek. Birazdan jumpscare gelecek. Hazırlıklı olun. Burada jumpscare geliyor diye biliyorum. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Merak etmeyin, bu iş bende. Ben halledeceğim bunu. Korkmayın oğlum. Sanki hiç korkmamış gibi söylüyorum da. Ne o? Az öncekinin ne olduğunu göremedim tam olarak. Lan bu ne oğlum? Bu tarz şeylere bir takılmazsın ya. Süre bitti ama 2 dakika daha süremiz olacak. Yaklaşık 2 dakika sürüyor sanırsam. Yani 18 dakika olduğuna göre herhalde 2 dakika bir süre daha olacak. O 2 dakikalık süre içinde de çığlık atmamız gerekiyor. Süre bittiğinde de bir jumpscare gelecek. O yüzden ona hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hiç videosunu izlemeseydim aslında daha iyi olur da. Aynen. Tamam oğlum yeter. Süre bittiğinde de jumpscare geliyor. Ben videosunu falan izlemiştim. O yüzden bu kısımları biliyorum. Şimdi gündüz oldu ama hala çığlık atmamamız gerekiyor. Her an yine jumpscare gelebilir. Gerçi buna bazıları bir rastgele çıktığı için korkmak da mümkün yine. Biraz daha yine bir jumpscare gelir. O yüzden hazırlıklı olun. Korkmayın, sakin olun. Bitireceğiz bunu. Tamam, sıkıntı yok. Oh, bitirdik. Oh, evet arkadaşlar, bitirmeyi başardık. Oyunun atmosferi bayağı bir gerici gerçekten. Yani gerçekten bazı yerlerde gerilmedim diye bayağı gerildim. Titriyorum neredeyse böyle. 72 tane jumpscare karşısında hayatta kalmışız. Bayağı iyi. Bu arada orada Birkaç tane madde yazıyor. O oyuna tam sürüme çıkana kadar gelebilecek, yani getirmeyi düşündükleri özellikler yazıyor. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sizin çığlık attığınız bir jumpscare var mı? Onu yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ben oyunu çok beğendim. Gerçekten güzel yapılmış. Atmosferi falan da bayağı bir güzel gerçekten. Eğer bunun gibi başka izlemek istediğiniz korku oyunları varsa hemen şuraya bir tane Five Nights at Freddy's'in birinci oyunu oynadığım bir video bırakıyorum. Oradan isterseniz izleyebilirsiniz. Bu şekilde arada bu tarz korku oyunu oynadığımız videolar da yapacağım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.